Din hayattır. Hayatın her alanında, İslam ve insanın kesiştiği her noktada merak ettiğiniz ve sorguladığınız meseleleri Kur'an ve sünnet çerçevesinde gündemimize alıyoruz. Tıp, ekonomi ve iktisat, helaller ve haramlar, sosyal hayat ve aile. Teslimiyet, ibadet, kurban. Kimler kurban kesmekle yükümlüdür? Kurban alım-satım işlemlerinde nelere dikkat edilmeli? Kurban edilecek hayvanlar hangi nitelikleri taşımalıdır? Vekaletle kurban kesiminde nelere dikkat edilmelidir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Doktor Bilal Esen ve Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı Mehmet Ekim'in katılımıyla kurban alım-satım işlemleri ve vekaletle kurban konusunu konuşacağımız dini gündem, çarşamba saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.